Ruhuma saplanır hançeri zamanın, alır düşüncelerimi sonsuza götürür. Ve bir çağlayan coşar yaralı gönlümde, katar da önüne Hakk'a götürür. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Tan yeri ağrır bu seher vaktinde, dalgalar karaya vurur gizlice. Duygular karar kılar zaman içinde, gerçekler belirir, Hakka götürür. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Ruhuma saplanır hançeri zamanın, alır düşüncelerimi sonsuza götürür. Ve bir çağlayan coşar yaralı gönlümde, katar da önüne Hakka götürür. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün. Tan yeri ağrır bu seher vaktinde, dalgalar karaya vurur gizlice. Duygular karar kılar zaman içinde, gerçekler belirir, Hakka götürür. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür, bir gün gelir, hazan çiçeklerim büyür, bir gün gelir, meydanlara güller dökülür, bir gün gelir, bir gün.